Bir banknot düşün. Gandhi'nin barış dolu gülümsemesiyle Hindistan'ın tropikal adalarının büyüsü bir arada. Karşınızda Hindistan'ın yirmi rupilik banknotu. Bu tasarım iki bin bir yılında tedavüle girdi ve Gandhi serisinin en sevilen üyelerinden biri oldu. Ön yüzde Mahatma Gandhi'nin ikonik portresi var. Gandhi, Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesinin en büyük simgesi, Bapu yani halkın babası. Yanında Hindistan'ın ulusal amblemi Asoka Aslanı yer alıyor. Bu figür gücü ve birliği temsil ediyor. Arka yüzde ise Hindistan'ın Andaman Adalarından North Bay, Coral Island'ın nefes kesici manzarası var. Palmiye ağaçları, berrak mavi deniz ve huzurlu sahil Hindistan'ın ada güzelliklerini yansıtıyor. Bu tasarım ülkenin sadece kültürel değil, doğal zenginliğini de anlatıyor. Banknotun baskısı kırmızı renkli ve çok renkli açık kırmızı ile gri alt zemin üzerine yapılmış. Sol panelde tam on beş resmi dilde yirmi rupi yazısı var. Assamese, Bengali, Gujarati, Kashmiri, Konkani, Marathi, Nepali, Odia, Punjabi, Sanskrit, Tamil, Telugu ve Urdu. Bu detay Hindistan'ın kültürel ve dilsel çeşitliliğine büyük bir selam niteliğinde. iki bin birden iki bin on altıya kadar aktif olarak kullanıldı. Daha sonra yeni tasarımlarla değiştirildi ama koleksiyoncular için hala çok değerli. Bu banknot sadece bir para değil, bir ulusun hafızası, doğasının resmi ve kültürünün bir özeti. Öğren, keşfet ve biriktir. Merak ettiklerini yorumlara yaz, birlikte inceleyelim. Abone ol, geçmişi birlikte keşfedelim.